Merhaba sevgili koçlar. Bugün girdiğiniz ortamlarda yurt dışı bağlantılı konular gündeme gelebilir. Kuracağınız ilişkiler sizin için farklı ve değişik yeni iş deneyimlerinin kapılarını açabilir. Cesaretli olursanız fırsatları değerlendirebilirsiniz. Bugün 24 Aralık 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay sabah 4.53'te Kova burcuna geçecek. Yay burcuna geçen Satürn'le Ay arasında oluşacak olumlu görünüm, grup çalışmaları, arkadaşlıklar ve ideallerimizle bağlantılı yeni girişimler konusunda bizi heveslendirebilir. Özgür ve yaratıcı enerjilerle hem bireysel hem de toplumsal konularda girişimlerde bulunmamız mümkün. Benzer hedef ve idealleri paylaştığımız kişilerle birlikte olmak, ekip çalışmalarına başlamak için uygun enerjiler altındayız.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz